Evet, herkese merhaba. Şimdi exec mekanizmasını göstereceğim. Exec bir sistem fonksiyonu. Şöyle yapacağım. Exec bir execute, hani kısaltma olarak, kısaltması herhalde execute'tur. Execute anlamına geliyor. Şuradaki V vector, E environment, L list, P de path anlamına geliyor olabilir. Onu da şuradaki dokümandan okudum. Özellikle execlp için söyleyebileceğim şey, mesela ben burada ls yaptığımda no such a file directory diyor ya, ls'i bulamadı. Ama şimdi şu şekilde aradığımda globalde aradı. Hani path üzerinde aradı. Peki bunu nerede aradı? Nerede buldu? En sonunda path içerisinde böyle bir şey var. Bin ls bin dizinin içerisinde buldu. Bu CLP işte bu işe yarıyor. Path'e bakıyor. Şu path'e baktığım anlamına geliyor. L liste bakıyor. Yani variable argument list. Kendinize böyle bir şey yapabilirsiniz. Yani hani çok istiyorsanız. Şimdi yalnız şunu söylemem gerekiyor. Her listenin sonunda bir null olmalı. Bakın, her listenin sonunda bir null olmalı. Vektörler için bile, yani bir constant pointer karakter pointer constant, yani dikkat edin. Karakter pointer constant olsa bile bunun içerisinde en sonunda vektörün sonunda bir null olmalı. Tamam. Exec'in hemen kullanımı göstereyim. Oldukça basit. Mesela ben şurada bakın, fonksiyona bakın. Exec l bin ls dediğimde, exec l bin ls dediğimde bu fonksiyonu çalıştıracak. Argümanlar için söyleyebileceğim şey ise argüman v 0 benim için bin ls demek. O yüzden sıfırıncı argümanı da yerleştiriyorum. Yani programın ismiyle aynı olmalı. Ondan sonra parametreleri yerine yerleştiriyorum. Aynen şunları yerleştiriyorum. Aslında bu işlemi yapacak. Çalıştırıyorum. Ve sonuç.
Lütfen. Heh, az önce sonucu gösterdim. Console line'ımı yani evet. Tamam. Şimdi şurada şöyle bir mekanizma anlatacağım. Bakın. LS'yi yazdırdıktan sonra neden OK parent continues demedi? Bu önemli. Şöyle söyleyeyim. Exec programın hafızasını boşaltıyor ve sizin exec ile çalıştırdığınız programı kendi hafızasına yerleştiriyor. Fork gibi kopyalama bir işlemi yok. Peki fork kopyalayıp yeni bir proses yaratıyor ve paralel prosese izin veriyor. Exec kendi hafızasını siliyor. Peki ben paralel olarak başka programları aynı anda nasıl çalıştırabiliyorum? Hani işletim sistemindeki gibi. Bir yandan yani 5-6 tane servis aynı anda birlikte nasıl çalışıyor? Eğer her şeyi mesela her şeyi 5 ile 5 shell ile başlattıysanız shell bunları nasıl yapıyor? İşte buna fork exec deniyor. Öncelikle bir fork işlemi yapıyor. Kendisinin kopyasını çıkartıyor ve sonrasında exec ile birlikte kopyalanan hafızanın içeriğini değiştiriyor. Aynen bu. Evet. Şu anda burada bir fork işlemi yaptım. Fork işleminin sonucuna bakın. Parent is running, detaching bilmem ne falan. Ondan sonra OK, parent continues. Hmm. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Bakalım. Şimdi sizce buradaki sorun ne olabilir? Az önce çalıştıramamasının sebebini. Az önce zombi proses yarattım. Şey, beklemeyi unuttum. Fork'u yarattım. Fakat main fork'tan önce çıktı. Ondan sonra yani şey parent child'dan önce çıktı. Child'da muhtemelen init prosesi yapıştı. Sanırsam öyle diye hatırlıyorum. Sonrasında şimdi şu işe bakalım. Wait PID. Wait PID için <clears throat> şurada bir tane include ekledim. Syswait nokta h diye. Wait PID. PID yeni bir proses oluşturmuştum. Null 0 diyerek herhangi bir opsiyon falan vermiyorum. Artık prosesi bekliyorum. Yani işler bitsin diye. Exit sys diyorum. Wait PID. Hadi bakalım, çalışmasını bekliyorum.
Biraz derleme işlemleri, çalıştırma işlemleri uzun sürüyor. Evet. Daha sonrasında yazdırdı. Ama sonuçta OK parent continues dedi. Gördüğünüz gibi bu sefer işlem burada devam edebiliyor. Evet. Şimdi şuradaki L'yi V yaptım ve bu sefer de argüman vektörünü şuradan giriyorum. Bunun güzelliği şurada. Ctrl B ile bir dakika. Program şurada. Sadece yanlış yazmıştım. Şimdi bin ls'i girdim. L, A, D'yi girdim ve gördüğünüz gibi bu program benim adıma başka bir programı çalıştırmış oldu. Oo, çok güzel. Peki acaba neden ls çalıştırmadı? Tamam. Environment için farklı şeyler gerekiyordu. Evet. Şimdi çevre değişkenlerine veya path değişkenlerine bakmasını istiyorum. Hadi biraz deneme yapalım. Şimdi ve P. Derleme işlemini düzgün bir şekilde yap. Bitirdim mi? Şu anda bazı değişiklikler yaptım. Şöyle söyleyeyim. Normalde argüman için argüman 0, sıfırıncı argüman bin ls olmalı. Hani eğer ki ben herhangi bir şekilde şuradan, evet, deneme yaptım. Ls L A D yaparsam mesela ilk program benim için ls. Ls'in kendisi. Yani bin L A D falan yaparsam. Ama yeni bir proses oluşturursam ve bu proses üzerinden devam edersem sıfırıncı argüman artık child için, benim için şu oluyor yani. O yüzden sıfırıncıyı çağıramam. Benim bir sonraki çağıracağım eleman lazım. Şimdi Mesela bu şekilde ls programı derledim. Derledikten sonra benim adıma bir komut yürüttü. Sonrasında yürüteceğim komuta bir de ben bir argüman verirsem, mesela tire L dersem bu sefer liste şeklinde verir. Mesela sonrasında bir de tire A dersem tamamı, tire D dersem bunu da yürütebilirim. Bu sefer dizin hakkında bilgi veriyor. Ve bunların hepsini LA ya da LD şeklinde de söyleyebilirim. Artık bu benim için bir nevi shell görevi görüyor. Yani. Peki, çevre değişkenlerimizin olduğunu varsayalım. Varsayılan olarak, yani program içerisinden bazı çevre değişkenleri de vermek istiyorsanız farklı olarak şurada L veriyorsunuz. Peki ben neden V'li versiyonu kullandım? Onu da söyleyeyim. L ve V ile L arasındaki fark şu. Eğer ben L verirsem, yani böyle hard coded bir şekilde kaç tane argüman girilmesi gerektiğini de ben buraya yazmalıyım. Ha bu arada şunu da söyleyeyim. Programın geri kalan argümanları şurada bunun gibi öncelikle LS'yi alıyor. LS'den sonra sadece L'yi alabiliyordum. Yoksa for döngüsü içinde kopyalamalar falan yapmak zorundasın. Exec geri kalan argümanları şunun adresini, birincisinin adresini veriyorsunuz. Ve geri kalanını buradan tamamlıyor. Öyle söyleyeyim size. Şu argüman V'nin şeyini veriyorsunuz. Adresini vereceksiniz. Herhangi bir şekilde environment'la uğraşmak istiyorsanız da E değişkenini ekliyorsunuz. Elinizde bir constant ifade olmalı. Bakın. Bakın. Constant bir ifade olmalı. Şimdi evet. Çevre değişkenlerine bakan exec versiyonu için şöyle söyleyeyim. Öncelikle bir tane environ adında bir şey var elimizde. Environment'tan hani onu kısaca nasıl çalışıyorsa artık. Environ adında bir şey vardı. Bu sefer çevre değişkenlerine bak diyorum. Özel bir fonksiyon ismi ya da elinde bir değişken varsa. Şimdi çalıştırıyorum. İçeriğini bir görün. Gene aynı sonucu verecektir. Peki bu şu anda sistemin çevre değişkenleriyle işliyordu.
Peki ben bunu nasıl yapmıştım gösteriyorum. Önceki video. Hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır, hayır. Tamam. Debug. Argümanları buradan gidiyorum. Test için. Peki benim kendi çevre değişkenim olmasını istiyorsam mesela kendim salladım. IDE Visual Studio. Aynen, hani formatım buydu. Eşittirli. Sonra yemek köfte. Language eng. Salladım. Ama en sonunda null olmak zorunda. Şimdi şunun üzerine geliyorum. Ha? Şunu görüyor musun? Şu char constant olmak zorunda. Char yıldız constant. Aslında peki bu ne? Yani <laughs> biraz saçma gelecek ama bu ifade adeta şöyle özetleyebilirim şuraya bir yere. Bu ifade herhangi bir şekilde ASD böyleyse bu durumda bu bunun nasıl diyeyim ya, C'de şey vardı. E, bir kendisi constant olabilir. Yani işaretçiler şöyleydi. Ben constant'ım. Beni işaret eden kişi constant değil. O beni işaret eden kişi artık başkasını gösterebilir. Ama ben kendi içimdeki değişken olarak ben kendi içeriğimi değiştiremem. Çünkü ben constant'ım. Tamam. Şimdi ben constant değilim. İşaretçi bana gösteriyor. İşaretçi constant. Ben içeriğimi değiştirebilirim ama işaretçi göstere gösterdiği değişkeni değiştiremez. Evet. Yani hani e, bir şu var, bir şu var, bir şu var, bir de bu var. Hatta şu da olabilir. Evet.
Yani hani dur, şöyle göstereyim. İçerik constant. Burada içerik constant ama pointer constant değil. İçerik burada pointer constant, içerik constant değil. Burada içerik de pointer da constant. Yani ikisi de değişmiyor en son üstünde. Aralarındaki fark bu. Ufak bir C dersi de burada vermiş oldum. Şu anda exec'i fazla fazla anlattığımı bile düşünüyorum. Yine gerektiğinde şöyle güzel bir işlem yaptırabilirim. Ha, şey olabilir. Şu anda exec ile ilgili anlatabileceğim. Bir dakika. Sadece bahsetmek istiyorum. İki tane daha fonksiyon var. Bunlar da fexecve ve execveat. Eat. Neyse. Execveat. Evet, bunlar. Fexecve şöyle oluyor. Bir elinizde bir exe var. Exe'yi bildiğiniz open'la açıyorsunuz. Hani bildiğiniz bir file pointer oluyor elinizde. Aynı text gibi okuyorsunuz. Sonrasında bir kere açılmış bu fonksiyonu her seferinde aç kapat yapmamak için bu işlem yapılıyor. Ve bu sefer file pointer'ı veriyorsunuz. Yaptığınız şey bu. F exec ve e. Bunun çeşitleri var mıydı? Sadece bahsetmek istedim. Burada ise şu hani ben tam dosya yolu veriyordum ya. Bunun yerine mesela şöyle yapayım. E, işte eğer ki herhangi bir şekilde ben pwd değişkeniyle beraber debug alıp ondan sonra programı çalıştırıp ondan sonra böyle bir şey yazarsam, programı yazarsam işte bu tam dosya yolu oluyor. Ama gidip de ben nokta koyarsam işte relative oluyor. Bunun şu tam dosya yoluna eşit oluyor o yüzden. Bu relative olarak çalışıyor. Directory hop, işte directory folder description, artık ne diyecekseniz öyle bir şey oluyor bu da. Bu da böyle çalışıyor. Şimdilik şey gösterebilirim belki. E, evet.
File descriptor alsın. Bir tane. Bu arada file descriptor da daha tanımlamadım. Yukarıda bir yerde tanımlayayım. File descriptor tanımladım. Bu file descriptor'da bir tane bir dosya açacak. Fork yaptıktan sonra. Argüman vector program name pointer'ı beraber o rd only ile birlikte program açacak. Sonrasında eksi 1. Tamam. Herhangi bir şekilde hata olursa eksi 1 olduğunu söylüyorum. Fonksiyon var mıydı bilmiyorum ama evet. Bu sefer vektör. Bu da environment'a bakacak. Exec başka var mı? Yok. Tamam. F exec yani file olan bir de environment'a bakacak. En değişkenlerine. Bu sefer şunu kaldıracağım. Artık o çok saçma olacaktır. Gidiyorum, bir de şunu yapıştırıyorum. Bir çalıştırmayı deneyeyim. Daha önceden kullanmadım. Sadece inceledim. Şöyle bir bakalım. No such a file or directory. <laughs> Ha, bulamadı. İyi. Pekala. O zaman bunun içeriğini şöyle yapacağım. Mesela ls lah yaptığımda bulamadı. Şimdi bin ls yaptım. Bak, şimdi buldu. Burada da tam dosya yolunu verdi. Çünkü programın kendisini açmaya çalışıyor. Hani bu bir binary dosya ya. Binary dosyayı binary şekilde açıyor. Okumanız gerekiyor. Read only açabilirsiniz. Ve şunu da göstereyim madem öyle. Dur, aklıma geldi. Close on exec. Ha dur, dosyayı kapatmayı da unuttum. Close. Close. Normalde ha dur. Zaten bu çalışan bir program, buraya da daha giriş yapamayacaktır. Fork. Şöyle söyleyeyim. Dosya herhangi bir şekilde kapatılmak isteniyorsa böyle bir ayar vardı. Exec olduğunda kapat anlamında.
Yanlış bir şey yapmamışımdır umarım. Tabii. Hatalı olduğunu söyleyecektir. Evet, yine eskisi gibi çalışıyor. Burada hata çıkmasının sebebi şuraya tam dosya yolunu girmedim. Önceki fonksiyonları test etmek için. Normalde açıldıktan sonra kendi içerisinde de dosyanın içeriğini değiştirmek için şöyle bir fonksiyon da var. F C T E N T, FCNTL diye bir şey. Bunun switchleri falan da biraz daha farklı. Üzerine ders yapılabilir. Oldukça kullanışlı bir fonksiyon aslında. E, ama şu anda konum değil. Şu anda exec'i gösterdim. Kendi açımdan söyleyebileceğim şey bu. Evet, sonraki videolarımda ne yapacağım bilmiyorum ama herhalde şu ara şey çalışıyorum. CMake gibi bir build sistem çalışıyorum. Çok işime yarayacak. Valgrind'la uğraşıyorum. Profil çıkartmayı öğrenmeye çalışıyorum. E, ufaktan ufaktan sistem programlama, işte 5 shell bilmem ne, bunları öğreniyorum. Sizin de bir tavsiyeniz varsa yorumlara yazın. Biraz yavaş olduğumu kabul ediyorum ama hani sonraki zamanlarda e, aklımda güzel fikirler var. Onları belki canlı canlı kodlama şeklinde yapabilirim. Tabii vaktim artarsa. Evet. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.